Lycangamers herkese tekrar merhaba. Modlarla Survival'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu ben Yasin. Bu bölümde e, generator tarzı şeylere yapmayı planlıyorum. Ama ilk başta bir chest yapalım. Ee, chest yazdığımda çıkacaktır burada. Hmm. Hı. Silver chest, silver'lardan copper, copper, hmm, copper chest mi yapsam? Iron chest nerede? Iron koyuyoruz etrafına. Şimdi burada camlarım ısınıyor hala. Üstü kapattım. Iron'larım otuz beş tane. Ee, ilk başta bir generator yapalım var. Gene generator. Geothermal. Generator nasıl yapılıyor? Hemen bakalım. Refined Iron, Iron Furnace, Rebattery, Iron Furnace. Iron'ı ısıtacağız biz illaki. on beş tanesini ısıtalım. Bakalım. Recraft'ı ekledim. Industrial Craft'ı ekleyememişim o zaman. Öyle bir problem oldu. <sighs> Haydi ısın haydi. Şunu da koyayım en iyisi. üç tane iron'ımız oldu şimdi. dört, beş. Iron Furnace hadi. on tane, on beş tane. dokuz tane Iron Furnace için gidecek. Şimdi dokuz tane Iron, e, Iron Furnace için gidecek. üç tane Refined Iron için on iki R Bat. Bunun için de tin gidiyor. Redstone ve Copper Cable. Copper Cable da copper ve rubber'dan yapılıyor ki rubber'ımız var mı emin değilim. üç tanesini ısıtacağız tekrar. Evet, rubber aramamız gerekiyor. Burası işaretleyelim olarak. Ee, bir iron set mi yapsaydım, neyse. Ee, rubber wood gerekiyor bunun içinde.
Ee, Buildcraft'la ekleniyor. Nitracraft'la ekleniyor sanırım. Rubber. O yüzden uzaklarda olabilir. Bayağı uzağa gitmeye çalışacağım. Ki ee, çok iyi vuruyorlar. Anlamadım bir şekilde iskeletler. Çok iyi vuruyor. Bataklıkta oluyordu genellikle. Şurada da bir bataklık var. Lan tırstım mavi mavi ya. Hmm, bataklıkta varsa iyidir. Ama bir de yapmamız gerekecek. Neyse yaparız. Şöyle bakıyorum. Detay. Bu default'ta kalsa o şey olarak gözükür sanırım, normal. Fest ağacı gibi. Hiç bulaşmıyorum onlara. Kendi hallerine takılsınlar. Bu ağaç nasıl bir ağaç lan? Şurada petrol var. Rubber wood gerekiyor bana. İşaretleyelim. Ya oil ya petrol, tam olarak bilmiyorum. Bunlar işimize yarayacak. Allah'tan kılıcım var. Zırhım olmasa bile en azından. En az diamond kadar iyi bir. En az sanırım yani. Diamond kadar. Diamond'a yakın güçte bir. Nerede ya bu? Çok mu rubber wood? Rubber wool.
Buralar full bataklık ama hiç de rubber wood yok gibi. Rubber tree. Ha, rubber tree ya. Ne rubber rubber <clears throat> rubber wood'u. Şimdi rubber wood, rubber. Rubber tree sapling yakınca da sticky resin'i yakınca da çıkıyormuş. Bu ağaç nedir abi? Allah aşkına bu ağaç ne? Buradan bakınca altı başka bir renk değil mi bunun ya? Oak wood. Oak wood. Buldum. Evet demiştim Fest'teki ağaçlar gibi çıkacak diye. Fest'teki ağaçlar gibi çıktı. Hemen ağaç kesmem gerekiyor ve Timber modu bunlar da işe yarıyor mu? Yaramıyor mu? Yaşamıyor. Ha, varmış zaten. Nasıl yapıldığını unuttum şu an. Oh, nasıl yapılıyordu ya? Abi nasıl yapılıyordu ya? Bununla mı yapılıyordu acaba? Sticky resin. <sighs> Ya abi böyle bir şey olamaz ya.
Of. Bunu nasıl unuttum ben ya? Vallahi. Şeklini de hatırlamıyorum ki ya. Hı. Tretep. Böyle miydi ya abi? Şimdi onun ismi neydi lan? Abi. Ha. Sickle. Çok saçma koyuyorum ya. İnşallah sapling düşüyordur bununla. Düşüyormuş tamam. İpi at. Evet. Bir şey daha atmamız gerekecek. Şunu atacağım. Bundan da çıkmıştır herhalde. Hadi. Dalma. Bak, dalma kötü olur senin için. Uğraşmayacağım. Uğraşmak istemiyorum seninle. Adam gibi dur. Burası Rubber Tree cenneti sanki. <laughs> on üç tane Rubber Tree sapling'i oldu.
on sekiz tane sticky resin'imiz olmuş. Burayı işaretliyorum. Rubber tree diyerek ve on yedi tane sapling, yirmi tane sticky resin ile yoluma devam ediyorum. Ev şurada. Öldüğüm yer evde. Gidelim hemen. Buraya nasıl çıktım la ben? Terere. Şunlardan da biraz çiftlik yaparız. Tamam olur. Ee, artık ikişer üçer tane almaya başladığımız zaman, yani sıkıntı çekmeyeceğimiz zaman. Bir dakika, U U meter. Tamam var. Bu da var. Gidelim hemen, gidelim hemen. Ve Red Power modu ile kocaman kocaman şeyler yapacağız. Flax seedler yanımda mıydı? Neyse, chest'te vardır. Onları ekmeye başlayacağım artık. Zaten su da var yanımızda. Oradan çekeceğim suyu. Arada Rubber Wood'un, hmm, şunun neydi bunun ismi? Great Wood ve Silver Wood'un bulut ağaçlarının ne işe yaradıklarını söylerseniz sevinirim. üç tane Refined Iron olmuş. Jener e, Iron Furnace yapacağız. İlk başta Iron Furnace hazır. üç tane bu da hazır. R batarya lazım.
Hmm. Bunun için hmm, bunun için de bu lazım. üç copper ve altı rubber lazım ve altı tane rubber istiyorum. Redstone'um var zaten. Tinlerde ısınmalı. Tinim nerede? Tamam. Kaç tane tin gerekiyor? Kaç tane tin gerekiyor? dört adet tin gerekiyor. Nerede tinlerim? Tamamdır. Hmm, iron chest falan yapacağım. Şunları ekmek istiyorum. Şuralara. Otomatik ağaç çiftliği de yapacağım. Tamamdır. Sur gibi olsun. dört adet tinimiz de hazır. altı adet rubber'ımız da hazır. Aa. Ha, copper koyacaktık değil mi? Doğru. Copper'ımız nerede? Copper. Copper, copper, copper. Hmm. Şimdi neyi atabiliriz buradan? Şunu atalım. Copper. sekiz copper mı gerekiyor? üç adet copper yeterli. Neyi atabiliriz buradan? Şu nereden gelip duruyor ya? Haydi, haydi. Tamam. Hemen yapıyoruz. Yaptık. Şimdi bunu buraya koyacağız. Bunu buraya koyacağız. Ve tinleri. Öyle miydi lan? Refined iron kullanacakmışız. Hmm. Refined iron'ları koyacakmışız. Ha doğru, biz daha batarya yapmadık. Batarya için böyle redstone'lar.
Batarya de yaptığımıza göre böyle böyle Refined iron'ları da böyle koyarsak generator olacaktır. Onda şöyle sırayı açalım şöyle. Hmm. Hayır. Şimdi biz onu direkt kırarsak kötü bir şeyler olma ihtimali var. Wrench miydi? Stone gear, üç iron. Wood gear. Stone gear. üç tane daha iron. Iron'ınız var mı? Var. Gear. Öyle değil de değil mi lan? Hmm. üç iron mı? Tamam. Wrench.